Merhaba, iyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Size bakın minibüsle geldim. Bugün böyle binebildim minibüse. Bu bir tutacak. Hep annelerimiz evvelden hani böyle artan iplerden yaparlardı. Hanım dilendi, bey beğendi hesabı şeylerden. Bu sefer de ben böyle kendimce böyle modern değişik bir şey yapayım dedim. Ben bunu bir arkadaşıma yeni yıl hediyesi şöyle çam sakızı çoban armağanı el emeği olarak dedim yapayım. Beni ansın tencereyi, işte fırından çıkardığı tepsiyi tutarken falan beni ansın diye. Sonra da aklıma geldi dedim bunu sizlerle paylaşayım. Bakın çok şirin bir şey oldu. Şimdi ben bunu <clears throat> 3 zincir yani ne derler 3 kere de çekerek yaptım. Bu biraz gevşek gibi oldu. Ben onun için şimdi <laughs> 3 üçlü trabzan diyorlar ondan. Şimdi ben ikili olarak yapacağım. Kırmızıdan yapayım dedim bu sefer minibüsümüzü. Onu yaparken de sizlerle dedim paylaşayım, size de bir fikir vermiş olayım dedim. Nasıl? Güzel değil mi? Bir tane daha yaptım şöyle bir tutacak. Onu da şöyle şey yapayım. Onu da sonra eğer şey yapabilirsem sizle paylaşırım. Böyle bir kutuya koydum arkadaşıma. Bu da böyle. Nasıl? Bu da değişik bir şöyle şuradan da asılıyor. Bu da ayrı bir model. Şimdi nereye koyduk lan şeyi? Tığı nereye koydum ben? Her sefer buraya koymuşum. Şimdi ipin ince kalınlığına göre kendiniz ayarlayın. Ben 40 tane zincir çektim. Şu 40 zincir ve şöyle şey yapayım. Doluyorum. İki kere de çıkıyorsunuz. Ne oluyor? İkili trabzan oluyor. Şimdi baştan iki tane, işte bir tane böyle bir sıra yaptım. Şu kısmı yapmış oldum yani en alt şeyi şu sırayı yapmış oldum. Şimdi dönüyorum. Dönerken iki tane trabzan yapacağım. Sonra kırmızıya başlayacağım. Şimdi ipimi aldım. Kolay bir şey yani zaten. Hep birer tane atlayarak gidiyorsunuz. Şimdi kırmızıya dolayayım. Şekli kendiniz veriyorsunuz yani. Bir de ipi de yürütebilirsiniz. Çok daha güzel olur. Şimdi doladım.
Her ikili de ipin şeyin altında bırakıyorum. Kırmızının altında görünmesin diye. Bir yandan da ipi yürütmüş oluyorum. Şunu beyazı çekeyim. Kırmızıyı da çektim. Doladım. İki kere de çıkıyorsunuz. 1 2. Doluyorsun. 1 2. Daha böyle tok ve güzel dursun diye. Üçlü zincir, üçlü trabzan olunca biraz gevşek oldu. İkili deneyince daha güzel olduğunu gördüm. Dedim onu da sizle paylaşayım. Şu kısmı da şunu şurada keserim ben kırmızıyı. Fazla uzatmaya gerek yok. Yeterince tutturduk. Ondan sonra şu beyaz devam edeyim. Kalın olmasın. Evet, artık yarın Allah kısmet ederse yılbaşı. Allah 2022 inşallah sıkıntılarıyla falan geride bırakıyoruz. Bırakırız. Yeni yıla da huzurlu, mutlu şekilde bir gireriz inşallah. Sağlıkla öncelikle, biraz ucuzluktan diyeceğim ama haberi arka arkaya zamlar geliyor yine. Allah darda olanlara, hastası olanlara, herkese yardım etsin. İlk sırada bizlere ne diyeyim ya. Bizim de şu iki senemiz hep hastalıklarla geçti. Bugünümüze şükür inşallah 2023'e sağlıklı gireceğiz diye düşünüyoruz. Şimdi ortada iki tane şey bırakacağım beyaz. Oradan sağlı sollu şey yapacağız. Şimdi kaç tane yaptım bilmiyorum. Bir sayayım da şunu konuşuyorum derken kaçıracağım. Ondan sonra tekrar şunu şurada bir şey yapayım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Buradan da sayayım 15. 1, 2, 3. Ay, elim ayağım titriyor bugün, niye ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, sayamadım.
Vallahi ayaklarım, ellerim titriyor. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Daha varmış burada. 40 olduğu için 20 yapacağım zaten ya. Şu orta kısma gelip de dengeleyeyim diye bekliyorum. İçim titriyor yani, niye titriyorsa. 40, 20, 20 olacak. Ortada 20 değil de 19, 19. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi buradan şuradan 1, 2 ortada bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ha, tamam. Şimdi şu ortada bir tane daha kırmızı yapayım. Ondan sonra iki tane beyaz yapacağım. Aa, şaşırdım ya. Şu kırmızıyı yaptım. Şimdi beyazı. İki tane beyaz yapacağım. Minibüsün orta kısmını bulmak için. Şunu beyazı geçireyim oraya. 1, 2. Evet, bir kere doladım. İki kere de çıktım. Şimdi yine kırmızıya geçtim. Bak şimdi şu ortadaki şey var ya, şu beyazı yaptım. Ondan sonra şimdi tekrar kırmızıya geçeceğim. Bura mavi, ben kırmızı yapacağım. Göstereyim. Bak böyle kırmızı yaptım. İki tane beyazı yaptım. Şimdi tekrar kırmızı yapacağım. Öreceğim.
Bunu da artık bir arkadaşıma hediye ederim. Belki de kendim kullanırım. Artık gelince birine de hediye edebilirim. Hediye etmeyi seviyorum. El emeğini özellikle. İnternette falan bu tür el emekleri çok pahalı. O gün bir bakayım dedim. Hanım dilendi, bey beğendi motifinden yapmış iki tane. Yani ortaya da işte uzatmasını koymuş, böyle tutacak şeklinde oluyor ya. 150 lira. İnanamadım, bir daha baktım. Dedim ya artık yani işin şeyini çıkardılar. Pahalılık var dedikçe de yani bilmiyorum, benim bu minibüs kaça gider artık bilmiyorum. Açık arttırmaya mı koysam? Arabalarda da vergiler çok fazla anacığım. Onun için de onun da satışı zor olur. Herhalde, değil mi? Ama görüntü olarak benim çok hoşuma gitti. Birkaç ki arkadaş da gördü, onların da çok hoşuna gitti. Hep görünen şeylerin dışında olunca da insanlar seviyorlar yani. Klasik şeylerden bazı insanlar artık sıkıldı. Böyle hem iş görecek hem de göze hitap edecek şeyler olunca hoşuna gidiyor insanın. Devam ediyorum. İnşallah bitiririm de yeni yıla kadar. Ya insan yaşlandıkça eli de işi de her şey ağırlaşıyor ya. Nerede eskiden o? Evvelde hem çalışırdım bankada, eve gelir koştur koştur bir sürü iş, yemek. Aynı anda çamaşır yıka, bitirer çıkar, ütü yap. Ana şimdi çamaşır atmayı düşünürken bile hani yıkamak bırak, çamaşır yıkayacağım diye makine yıkıyor artık. Yani zaten o zaman şey, çamaşır toplayıp makineye atmayı düşünürken bile yoruluyorum artık. Mutfağa gidip bir şey alacağım. Kaç kere düşünüyorum ki Kamuran kalk al diye. Yani birisi olsa ondan isteyeceğim. Her zaman evde de olmuyor oğlan çocuk. İşte bilmiyorum ya. İnsanın hareketleri ağırlaşıyor yaşlandıkça. Dönüşte bir tane böyle geriden başlayacaksınız. Dur.
Evet. Şimdi burada beyaz bırakacağım. Arabanın beyazı. Şimdi dönerken bir tane beyaz öreyim. Minibüsün renginden şey yapsın diye aldım beyazı. Yapamadım ya. Evet. Nihayet bir tane yaptım. Şu kırmızı şöyle alayım da hem ipi yürütmüş olayım. Evet. Şimdi bu kenardan bıraktık. Şimdi kırmızıya geçelim. Minibüsün kendi rengine. Öne geçti, dur olmadı. Şu kırmızıyı aldım. Beyazı yine alttan yürütüyorum ki öbür tarafa atlatarak o zaman gerer. Onun için ip şeyle beraber yürütün ipi. İpi şeyin altında kalıyor. Üstünden alıyorum böyle. Tamam. Bak ip yani şurada ip şimdi beyaz burada kalıyor. Şurada şöyle duruyor. Üzerine atlayarak da şeye batıyorum yani. Tamam. Ha. Bir yandan da ip de görünmüyor. Temiz de çıkıyor. Evet. Yeni yılda ne yemekler yaptınız? Beni sağ olsun her sene biz de çocukları ben topluyordum. Yani iki tane de oğlum var zaten. Şimdi Volkan'cığım Umman'a gitti. O burada yok. Ondan sonra Canan dedi ki hani bu sene de dedi Allah razı olsun kızım. Hani bana gelin dedi. Bize toplanalım dedi. Pek de hoşuma gitti yani.
Yani bir değişiklik olur diye işte biz de yarın kısmet olursa Canlan'a gideceğiz. Torunum, gelinim, o işte Hakan'cığım falan kendi aramızda. Maksat işte bir arada olmak. Evet. Volkan'ım da kulaklarını çınlatıp şeyli olarak görüşeceğiz. Şimdi burada iki tane bıraktık ya. Şimdi burada şu beyazı iki tane. İşte bu kırmızıdan iki tane şey yapıp beyaz yapacağım. Tamam. Öyle öyle belirli bir şeye kadar. Dur bakayım. Evet. Beyazı aldım. Şimdi evet, şimdi modeli göstereceğim de konuşmayı da şaşırdım. Devam ediyorum beyazı. Evet. Şimdi yine doladım. Ya bu aslında sayaraktan yapacağınız bir model. Yani sadece ben fikir olarak verdim. Siz modeli de gösterdim. Oradan sayarak şeyi çıkarsınız. Kendiniz hangi renkten yapacaksanız. Tamam. Evet. Ha. Tamam. Asıl şey ortaya çıktı. Şimdi bundan sonra kırmızı yapacağız. Şaşırıyorum hep ya. Şey, öne çıkmasın diye renkli şeyler. Heh. Tamam. Şimdi kırmızıya geçtim. Böyle olunca temiz de çalışılmış oluyor. Ön arka aynı gibi oluyor böyle.
Allah Allah. Şimdi ben bir yandan da ocakta yemek var. Akıl orada kaldı. Size göstereyim de şey yaparak kendimi veremiyorum şeye. Bunu da yarın götüreceğim ben. Heh. Şimdi dönüşte yine şu kenardan bırakacaksınız. Şu olarak anladınız değil mi? Şuralardan hep eksilterek gideceksin. Şu orta kısım. Asıl şeyi bu temeli. İki tane beyaz örüp tekrar kırmızı. Buradan da kırmızı renk bitinceye kadar bunu örün. Hangi renk istiyorsanız. Şu farları da yuvarlak zincir çekerek de yaparsınız. Ne derler o? Sihirli halka yapıp 3 kere de çıkıyorsunuz. Şöyle küçük bir şey yapıp önce beyaz bitirdikten sonra da kenarına siyah da geçin. Bunları da ben kırmızı yaptım far olarak. Bu şeyde de yine aynı camlarına şu kısım zaten bitince kendini gösterir. Renk kırmızı bittikten sonra iki sıra beyaz örüyorsunuz. Ondan sonra camını siyah mı yaparsınız, gri mi yaparsınız bilmiyorum. Tamam. Buna şöyle ben ki yakından tutayım. Kendiniz yakından bakarak, sayaraktan yapın. Tamam. Ya benden fikir bu kadar. Bugün kendim veremiyorum. Şu anda söyleme sahip içli köfte yapıyordum. Onun şeyini, malzemeleri şey yapmıştır. Onları yapacağım. Aklım orada kaldı. Onun için hepinizi yeni yılını kutluyorum. Bugünlük bu kadar bir fikir olaraktan paylaşmış oldum. Temelini de gösterdim. Ondan sonra da size artık becerinizde kalmış, fikrinizde kalmış, yeteneğinizde kalmış. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. İnşallah 2023'te çok daha güzel günlerde buluşur. Daha güzel şeyler gösterir ya da paylaşırız. Hepinizi kucak dolusu sevgiyle, hasretle, özlemle kucaklıyorum. Görüşmek üzere.